Deprem bölgesi Malatya'da ÖSYM tarafından düzenlenen Yükseköğretim Kurumları sınavının ikinci oturumu alan yeterlilik testleri oturumu tamamlandı. Deprem bölgesi Malatya'da öğrenciler okul binalarında, velilerse bina dışında aynı heyecanı yaşadı.
Saniye alsan biz çekeriz. Biz onu belli
YKS nedeniyle şehir merkezi ve okulların bulunduğu alanlarda sabah erken saatlerden itibaren trafik yoğunluğu yaşanırken öğrenciler görevlilerin kimlik ve belge kontrolü ve polis ekiplerinin de üst araması yapmasının ardından salona alındı.
Sağ olun. Burası da çekecektin ama ha.
Öğrencilerin sınav heyecanlarını ise onlarla birlikte aileleri de yaşadı. Saat 10.15'te başlayan sınav 13.15'te sona erdi.
Paragraf soruları biraz ağırdı. Geri kalan genel kültür gibi kolaydı abim ya. Başka bir şey değil.